Evet, homojen karışımlar yani çözeltilerin özelliklerine bakalım. Çözeltilerin genel özellikleri homojen karışımlar çözelti olarak adlandırıyor dedik. Bileşenleri birbiriyle tamamen karışan tek faz gibi görünen karışım olacak. Her yerinde aynı özelliği gösterecek. Karışım oluşturan maddeler özelliklerine göre her oranda karışılabileceği gibi sıcaklığa, basınca bağlı olarak oranlar değiştirilebilir. Yani çözünen miktar değiştirilebilir basınçla veya sıcaklıkla. Homojen karışım oluşturan bileşenler karışımda eşit dağıldığı için karışım tek faza sahip olacak ve tek bir madde gibi görünecek diyelim. Homojen karışımların bileşenleri çıplak gözle görülmeyecek, bekletildiğinde çökelti oluşmayacak. Gaz ve sulu çözeltileri genellikle saydam olacak. Üç fiziksel halde de bulunabilecek diyelim. Homojen karışımların, çözeltilerin bileşenleri ne? Çözücü ve çözünenden oluşacak. Çözeltide genellikle miktarı fazla olana çözücü, az olana çözünen diyeceğiz. Sulu çözeltilerde miktara bakılmaksızın su her zaman çözücü olarak kabul edilecek. Örneğin tuz su karışımında su çözücü, tuz çözünen, tuzlu su ise çözelti oluyor. Çözeltilerde çözücü ve çözünen kütlesinin toplamı çözelti kütlesinin toplamına eşit olacak. Ancak çözücü ve çözünenin hacimleri toplamı çözelti hacmine eşit olmayabilir, olmayacak da. Burada çözelti ve çözücünün, çözünenin hacimlerinin toplamına eşit olmaması karışan maddelerin birbirlerinin boşluklarını doldurması olacak. Ama kütle her zaman korunacak diyelim. Homojen karışımlara yaygın örnekler pirinç, tunç, bronz gibi yapılar alaşımdır. Metal metal karışımlarıdır. Alaşımların hepsi homojen karışım olacak. Kolonya, tuzlu su, gazoz, maden suyu, mazot, zeytin, deniz suyu, şerbet, çeşme suyu, benzin, bunlar yaygın örnekler olacak homojen karışımlara. Gaz çözeltilerin hepsi çözelti olacak. Her zaman homojen karışım oluşturacak gaz karışımları diyelim. Bazı koşullarda çözücü daha az, bazı koşullarda ise çözücü ve çözünen madde arası kütlesel fark çok az olacak. Gaz çözelti bu çözeltilere, bu tür çözeltilere örnek olacak. Çözücü ve çözünen maddeler arasındaki kütlesel farkın az olduğu çözeltiler olarak da isimlendirilecek. Alaşımlar iki ya da daha çok metalin, bir metal ile yarı metalin, bazen bir metal ile ametalin eritilip karıştırılmasıyla oluşan yapılara verilen isim.
E, alaşımlar çoğunlukla homojen olmakla beraber heterojen örnekleri de var ama çoğunlukla homojen olacak. E, bir çelik türü olan perlit heterojendir mesela. Lehim, kalay kurşunun eritilmesiyle, nikel çeliği demirle nikelin eritilmesiyle, pirinç, bakır ve çinkonun eritilmesiyle, bronz, bakır, kalay ve çinkonun eritilmesiyle, tunç, bakır ve kalayın eritilmesiyle, yirmi iki ayar altında altın ve bakırın eritilmesiyle elde ediliyor. Amalgam ne demek? Kalay ve bakır alaşımının civa ile karıştırılması ile elde edilen karışıma amalgam ismi veriliyor. Amalgam çok dayanıklı bir diş dolgu malzemesi olacak. Çözeltilerin bileşenlerinin fiziksel haline göre sınıflandırılması. Çözeltiler katı, sıvı ve gaz e, olmak üzere üç fiziksel halde de bulunabiliyorlar. E, Çözeltilerin fiziksel halini genellikle çözücü belirleyecek. Çözücü katı ise katı çözelti, sıvı ise sıvı çözelti, gaz ise gaz çözelti ismini alacak. Hemen örneklerimize bakalım. E, katı çözelti, çözücüsü katı, katı katıya örnek alaşımlar olacak. Katı sıvıya örnek gümüş civa amalgamı, diş dolgusu. Burada civanın gümüşte çözündüğünü görüyoruz. E, gaz, e, katı, çözücüsü katı, e, çözüneni gaz olan e, hidrojenin paladyumun içinde çözündüğünü görüyoruz. Paladyum içindeki hidrojen gazı. Bunlar özel örnekler. Sıvı sıvı, e, daha doğrusu fiziksel hali sıvı, çözücüsü sıvı olanlar. Sıvı katı, şekerli su, tuzlu su, tentürdiyot gibi yapılar. Yani potasyum iyodürün etil alkolde çözülmüş hali. Sıvı sıvıya kolonya ve sirke. Sıvı gaza, sıvı gaza ise gazoz, kola, maden suyunu örnek verebiliriz. Gaz gaza, daha doğrusu çözücüsü gaz olanlar, bütün gaz karışımlarını örnek vermiştik. Gaz sıvıya ise nemli havayı örnek verebiliriz.